Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaçırdan. Bugün işte sürekli e, A S O T haritasına katıyoruz. Gördüğünüz gibi başlasana. Gördüğünüz gibi son bir puanımız kaldı. As yıldız, as yıldız on bir ve A S O haritası. Video geçmeden önce kanalı aşağıdan like et, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi video başlayalım, let's go.
I made the top three just now.
Bu elbisi alabilirler. Şuradaki adamları burada.
I made the top three just now.
İlk ona girsek yeter.
Tamam.
<laughs>
Watch out. Watch out.
Atlasana.
Lan görmedim lan. Ben sandım seninle beraber ha.
Geri dönebiliriz.
Ya ya.
Eyvah.
Zaten ölünce geri canlanma hakkım var.
Onu bunu geçin de ilk otuz kişi var.
Lan. Anam ne oldu lan?
Suya düştük. <laughs> Mide mi ineyim?
Oğlum musun?
Nereye ineyim?
Bilmiyorum valla.
Ben indim bile.
Neresi boşsa oraya atla.
Hmm, güzel mantık.
İsim üç daha yeni indi. Aha ben şimdi ben buranın on saniyede içinden geçeceğim.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Bitti. Bitti bile.
Niye? Lan daha öldürdüğün adamın ölüm duyurusu gelmedi.
Yola ses sana nasıl anlatayım? Silah. Loot.
Öyle desene lan. İçinden geçeceğim derken adam öldürmüş oluyorsun beyinsiz.
Ben, ben, ben sana onu loot anlamında söylüyorum.
Ulan inşallah sesimiz gidiyordur. Baş, baştan kayıt yap. Yani bir dahaki sezonu beklemek istemiyorum bu kaydı bir daha yapmak için.
Hı?
Ama bir dahaki sezonu beklemiyorum ki. Fatih'e kasmak zorundayım. Yeni kayıt açıp Fatih'e kasmak zorundayım.
Sen gece üçte girip de Fatih olsana.
Ne?
Gece üçte giriyorsun ya, Fatih oluyorsun.
yedi üçte gelince Fatih mi oluyorum?
Evet. İyi bir sürü sıralamada.
Gece üçte sıralamada değilim şu an. Rütbesiye düşmüşüm.
Ha. Oğlum ben, ben bir tuvalete gireceğim.
İlk
İnşallah ölmem.
Yok ölmem.
Tamam ama ben buradayım. İnşallah ölmem.
Ölmem. Ölmem. S T G var karşında. Şov ağzıma tüküreyim, adam geldi. Sağda. Bot lan. Bu gerçekmiş lan. Videoya geçmeden önce kanalıma aşağıdan like atıp paylaşmaya devam edin. İnşallah kaydımıza ses geliyordur.
Oo, yürü yatın lan. Saat on bir buçuğa geldi ha. Kalk Deniz. Ne?
Yok yok ben.
Uyansın üstüne kurşunlar. Bak bak evin içinde ha, baktan gördük. Her şeye rağmen gülümse dostum. Bir kill çaldım. Diğer adam nerede bilmiyorum. O sıkıntı. O da mı baygın yoksa? Oo, bitti bitti. Neredesiniz lan? Lan bu adam kendi kendine mi vurdu?
Ben de şu an.
Allah Allah, adam yok lan.
Ha ha ha. Allah versin. Çınar. Tuvalete mi?
Tepeden atıyormuş. Bir dakika.
Ben hemen
Anıl. Anıl.
mal aşağı.
Asaf Mira'ya bak.
Abi gelemezler.
Anıl.
Mal aşağı gel aşağı.
Geldim. Ya yanıma gelsene ya.
Sen de şu odaya git.
Aa, dur bekleyelim.
Geldiler.
Lan kili çalamadık.
Oho. Aa, yanındayım.
Tezgaha düştüm. İnşallah başka yoktur. Bulutlara bakacağım. Bastım Allah, bastım Allah, Allah, bastım Allah.
Buradan o da. Burada bence.
Adamın yerini göster.
Vurdum da inşallah başka yoktur diyorum. Varmış.
Nereye git mal.
Nerede?
Öldü.
Ya şey.
Oğlum nasıl öldün ya?
Oğlan yüz iki liram var. Fişek alak lan. Ölmemiş, ben ölmüşüm. İkiler gel gel. Kaç ya da kaç.
Oğlum abi bilmiyorum.
Biri canlanmadı, diğeri bot.
Don't give up. Your teammates can still recall.
Kaç ay kaç kaç ay hiç deneme kaç. Lan oraya drop mu inmişti? Kaç ay hiç deneme. Hiç deneme kanki.
yirmi yedi aldım.
Bizim adam oyundan çıkmış ya. Bu arada seni alabilir. Görünüyorsun burada. Hızlıca bin. İşaretlediğim yere git. Bas bas hiç durma. Arkaya gideceksin bu arada. Arka.
Buradan geçmem lazım.
Tamam buradan dönüş yap. Frenden dönüş yap.
Bir oynayan.
Lan frenle, frenle aynı anda dönüş yapsan dönerdin.
Ee, o gün, o gün sen çok oynadın ha.
Neyse o zaman mid, middekine git. İşaretledim. Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Oğlum sen niye?
Onun üstünde çok pusucu var la. İnşallah gidebilirik.
Hiç durma. Adam yoktur inşallah dedim. Hiç durma. Bas bas hiç durma.
Adam var, adam var.
Sağa dön, sağa dön, sağa dön, sağa dön. Sağa dön dedik. Kaldırabilecek misin? Ölürsün öyle, öyle ölürsün.
I'm recalling a teammate.
Nasıl, nasıl yükleyeceğim?
Thanks.
Kalktım.
Thanks.
Nerede adam?
Karşıda, drop'un başında.
Drop'un başında mı? Az kaldı drop'a kafalıyordum.
Sık sık. Drop'un.
Vur.
Aha Polat. O adamı hemen bitirdik.
Bana sal loot'u, adam var.
Ya bir kere TikTok'ta ben ya.
Onda A V M varsa bende de var.
Kral diye bir adam biliyor musun? Kral.
Ben lootumu fullledim.
Bende bir tek M G var da. Adamın da hani arka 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 arka.
Arkamı kollasana sen. Ben şu A V M mermilerini bir alayım.
Çok atladılar.
Ön taraf atıyor da ön tarafın nereden attığını göremiyorum.
Arkanda la. Baba baba baba.
altı x'im var mı?
Bana her iki taraftan da çok sıkıştırıyorlar.
Anıl ben öldüm.
Ölmedim, ben de varım. Ama oraya yerini değiştirmen lazım.
Marked a location.
Tam adam karşısında ve çok kötüyüm.
Adam çıktı orada. Tam can bas. altı x'in var mı senin?
Help!
Hayda, yapma yapma ya. Gelemem. Bana atıyor çünkü.
Kurtarmam var.
Hayır, süresi yak az ya.
Ve kalktım.
Lan Polat'ı gene vurdum.
Yine öldüm.
Sen, seni kaldıramam, Polat'ı vurdum gene.
Watch out! Watch out!
Sıkıntı yok.
<laughs> Bak bu kim, bak bu kim biliyor musun?
Kim?
Awesome.
İsme bak.
Thanks.
Polat.
Oğlum bu daha yeni iki olan da.
<laughs> O zaten.
Good luck, mates.
Aha iki onun içine girdik.
altı x. Girdik mi? Arkadaşlar hayırlı olsun.
Hı hı.
Artık as otoritesiyim.
P doksanla dalga... Bak beni öldürene git yumrukla.
Ya yumrukla hiç uğraşamam. Win almaya çalışacağım.
Versen.
Aldım win. Win aldım. <laughs>
Awesome.
Oldun mu?
Oldum. Animasyon değiş.
Hadi ben hemen çıktım.
Animasyon değişmiş. Oyundan mı çıkıyorsun?
Evet.
Niye?
Yarın okul var. Ama sen nerede? Sen e, senin sen nerede oturuyorsun?
Rizeliyim ama şeyde oturuyorum ya. Ee,